İyi geceler makine severler. Bugün günlerden 19 Nisan 2023 Çarşamba, saat şu an 00:30. Yapay zeka algoritmalarını kullanarak bazı hisselerin gelecek tahminlerine bakalım. PINSU, IS. Haftalık tahmini 7,22 TLSANKO, IS. Haftalık tahmini 26,77 TLSODSN, IS. Haftalık tahmini 28,84 TLOZKGY, IS. Haftalık tahmini 12,05 TLSASA, IS. Haftalık tahmini 98,00 TLEMKEL, IS. Haftalık tahmini 7,76 TLBRKSN, IS. Haftalık tahmini 8,90 TLSKTAS, IS. Haftalık tahmini 3,94 TLDAGHL, IS. Haftalık tahmini 10,96 TLKERVN, IS. Haftalık tahmini 92 kuruş. Dinlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.